Evrimci biyolog August Weismann bin sekiz yüz seksen bir yılında yazdığı Yaşamın Süresi adlı makalesinde o dönem için radikal sayılabilecek bir iddiada bulunur. Ölüm, yıpranan dokunun sonsuza kadar kendini yenileyememesi ve çoğalma kapasitesinin artması nedeniyle meydana gelir. Hücre bölünmesi sonsuz değil, sonludur. Bu fikir bin dokuz yüz altmış birde Hayflick'in memeli hücrelerinin gerçekten de hücre bölünmesi için sınırlı bir kapasiteye sahip olduğunu ortaya koyan çalışmasına kadar bekledi. Hücresel senesens, hücrelerin hücre döngüsünden çıkarak bir daha hiç bölünmemesi durumudur. Pek çok etken senesensi tetikleyebilir. Örneğin kromozomların uçlarındaki koruyucu telomerler zamanla aşınır ve hücre belli bir sayıda bölünmeyi tamamladığında senesens görülür. Bunun yanı sıra hücrede oksidatif stres, onkojen aktivasyonu, D N A hasarı ve bazı ilaçlar da hücrenin senesense girmesine yol açar. Aslında senesens çoğu durumda hasara uğramış hücrelerin çoğalmasını önlediği için kanser önleyici işlevdedir. Ayrıca yaraların iyileşmesi ve rejenerasyon yani doku yenilenmesi sırasında da senesense uğramış hücrelerin rol aldığı bilinmekte. Senesens halindeki hücre sayısındaki artış yaşlanmayla ve yaşlanmaya bağlı hastalıklarla ilişkili. Bu yüzden senesense uğramış hücreleri hedef alan ilaçlar geliştirilmeye başlandı. Senesense uğramış hücreleri seçici olarak öldüren ilaçlara senolitik denir. Bu ilaçlar senesens halindeki hücreleri öldürürken sağlıklı hücrelere dokunmaz. F D A onaylı bir kanser ilacı olan dasatinib ile doğal bir flavonoid olan kuersetinin birlikte kullanıldığında farelerde senesense uğramış hücrelerde etkili bir şekilde apoptoza yol açtığı görülmüş. Dasatinib ve kuersetinin birlikte kullanıldığında farelerde kemik erimesi, insülin direnci, pulmoner fibroz, nörodejenerasyon gibi yaşlanma ile ilişkili rahatsızlıkların tedavisinde de etkili olabildiği görülmüştür. Senomorfikler ise hücrede enflamasyonun kontrol altında tutulmasında rol alır. Örneğin organ nakillerinde organın alıcı tarafından reddedilmesini önlemek için kullanılan ve bağışıklık sistemini baskılayan bir ilaç olan rapamisin senomorfik özellik gösterir. Farelerle yapılan deneylerde rapamisinin farelerin yaşam süresini uzattığı ve yaşamlarının sağlıklı geçmesine katkı sağladığı gösterilmiş. Ayrıca rapamisinin farelerde kanseri önlemede etkili olduğu yönünde de çalışmalar vardır. Senomorfik özellik gösteren bir diğer ilaç da tip iki diyabet tedavisinde kullanılan metformindir. Senoterapötik etkili doğal bileşikleri gıda takviyelerinde de görmekteyiz. Bu konuyla ilgili videoyu yine bu kanalda izleyebilirsiniz. Bu bölümde adı geçen veya geçmeyen pek çok ilaç senoterapötik potansiyele sahip olsa da bu ilaçların doktorunuz tarafından reçete edilmedikçe kullanılmaması önemlidir.